Her karne dönemi yaklaştığında öğrencilerin ve velilerin kafasındaki en büyük soru işareti acaba takdir, teşekkür ve benzeri belgeleri nasıl alırım, şartları nelerdir? Peki bu sorunun cevabını sizler merak ediyor musunuz? O halde hadi şu videoya geçelim. Selamlar değerli veliler, sevgili öğrenciler. Videonun girişinde de söylediğimiz gibi bugün sizlere takdir, teşekkür, üstün başarı, onur ve iftihar belgeleri hakkında bilgi vereceğim. Acaba bu belgeleri almak için hangi şartları taşımamız gerekiyor? Bu noktada sizi aydınlatacağım. Ama öncesinde şunu belirtmek istiyorum. Bu belgeleri alabilmeniz için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen güncel şartları sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. O zaman ilk belgemiz olan teşekkür belgesinin şartları ile başlayalım. Acaba hangi öğrenciler teşekkür belgesi alabilecekler? Teşekkür belgesinin üç ana şartı var arkadaşlar. Birinci şartımız dönem sonu not ortalamanızın yetmiş ila seksen dört virgül doksan dokuz arasında olması gerekiyor. İkinci şartımız ise Türkçe dersiyle alakalı. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı son yıllarda Türkçe dersine çok önem veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla Türkçe dersinin not ortalamasının da yetmiş olma şartını koydu. Takdir ve teşekkür belgesi alabilmek için. O zaman teşekkür belgesi için Türkçe not ortalamanızın da yetmişin altında olmaması gerekiyor. Üçüncü şartımız ise herhangi bir zayıf dersinizin olmaması gerekiyor. Yani herhangi bir dersten ellinin altında bir not alıp başarısız olmamanız gerekiyor. Eğer bu üç şartı sağlarsanız teşekkür belgesi alabilirsiniz. Şimdi gelelim takdir belgesine. Takdir belgesinde de yine teşekkür belgesinde olduğu gibi arkadaşlar üç ana şartımız var. Birinci şartımız dönem sonu not ortalamanızın seksen beş ve üzerinde bir nota sahip olması. İkinci şartımız yine teşekkür belgesinde olduğu gibi Türkçe dersi not ortalamanızın yetmiş ve üzerinde olması. Üçüncü şartımız yine teşekkür belgesinde olduğu gibi herhangi bir dersten kalmamanız. Yani herhangi bir dersinizin ellinin altında bir not ortalamasına sahip olmaması. Mutlaka tüm derslerden başarılı olmanız gerekiyor. Yine takdir belgesini alabilmeniz için. Bu iki belge öğrenciler arasında ve veliler arasında en meşhur, en bilinen belgeler. Ama size üç tane farklı belgeden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Üstün Başarı Belgesi, bir tanesi İftihar Belgesi, bir diğeri Onur Belgesi. Böyle belgeleri de öğrencilerimiz okullarından alabiliyorlar. Tabii ki göstermiş oldukları gayret sonrası, başarılar sonrası ya da saygılı, terbiyeli davranışlar sonrası bu belgelere hak kazanabiliyorlar. Şimdi bunların detaylarından bahsedelim sırasıyla. Öncelikle İftihar belgesinden bahsetmek istiyorum. Bir öğrencinin iftihar belgesi alması için ulusal veya uluslararası herhangi bir yarışmada ilk beşe giren, çeşitli sosyal, kültürel veya sanatsal etkinliklerde üstün başarı elde eden bir öğrenci olması gerekiyor. Bu tarz başarılar elde etmiş öğrenciler okulları ve öğretmenleri, okul idareleri tarafından iftihar belgesi ile ödüllendirilebiliyor. Gelelim bir diğer belgemize, o da Üstün Başarı Belgesi arkadaşlar. Üstün Başarı Belgesi'nin tek bir şartı var, o da Eğitim öğretim hayatınızın en az üç öğretim yılının bütün dönemlerinde takdir alan öğrenciler üstün başarı belgesiyle ödüllendiriliyorlar. Ayrıca üstün başarı belgesi alan öğrenciler okullarının iftihar listelerine de adlarını yazdırabiliyorlar. Gelelim bahsedeceğimiz son belgemiz olan onur belgesine. Onur belgesi öğrencinin ders notlarından bağımsız olarak örnek davranışları ve sosyal başarıları için verilir. Şimdi söyleyeceğim şartlardan en az bir tanesini taşıması öğrencinin onur belgesi alması için yeterli. Birinci şart, Türkçeyi güzel, doğru ve etkili kullanmak. Gerçekten bu şart çok önemli. Günümüzde özellikle gençler arasında Türkçe çok bozuk bir dille kullanılıyor. Ama diksiyon kurallarına dikkat edip Türkçemizi güzel bir şekilde kullanan öğrenci gerçekten onur belgesini hak ediyor demektir. İkinci şart, bilimsel projelere ve sosyal etkinliklere katılıp başarı elde etmek. Üçüncü şart, çevreyi ve okul araç gereçlerini koruma noktasında arkadaşlarına örnek olmak. Dördüncü şart, görgü kurallarına uymak ve insan ilişkilerinde örnek teşkil etmek. Beşinci şart, trafik kurallarına ve toplumsal kurallara uymada örnek davranışlar sergilemek. Altıncı şartımız toplum hizmetlerine katılmak ve yardıma ihtiyacı olan insanlara yardımda bulunmak. Yedinci şartımız devamsızlığa dikkat etmek, okula sürekli gelerek, devamsızlık yapmayarak arkadaşlarına iyi örnek teşkil etmek. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen sekizinci ve son şartımız ise sağlık ve güvenlik tedbirlerine uyarak çevresine katkı sağlamak. Tabii onur belgesi öğretmenlerin ve okul idaresinin onayı sonrası öğrencilere verilen bir belgedir. Yine burada son kararı öğretmenler ve okul idaresi vermektedir. Tüm saydığımız bu belgeler için ortak iki tane daha şartımız vardır ki bunlar da çok önemli şartlar. Bir tanesi tabii hepinizin tahmin ettiği gibi devamsızlık kuralı. Bu belgeleri alabilmemiz için mutlaka okula devam etmeliyiz. Devamsızlık şartlarını aşmamamız lazım. Peki nedir bu şartlar? Şimdi de onları paylaşalım sizlerle. Özürsüz devamsızlık gün sayınız beş günü aşmamalıdır. Ayrıca toplam devamsızlık sayınız da otuz günü geçmemesi gerekiyor. Özürlü özürsüz fark etmez. Toplamda otuz günü geçen bir devamsızlık yapmamanız lazım. Çünkü bu gibi durumlarda böyle devamsızlık yapan öğrenciler ders puanlarına bakılmaksızın başarısız kabul edilir. İkinci genel şartımız ise davranış puanı arkadaşlar. Davranış puanınızın yüz olması gerekiyor bu belgeleri alabilmeniz için. Evet, tüm detaylarıyla takdir, teşekkür, üstün başarı, onur ve iftihar belgeleri hakkında sizleri bilgilendirdim ve bu belgeleri alabilmeniz için hangi şartları taşımanız gerektiği noktasında kafanızdaki soru işaretlerini giderdim diye düşünüyorum. Peki bu karne döneminde sen hangi belgeyi bekliyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş. Ayrıca bu konuyla ilgili senin söylemek istediğin şeyler varsa yine yorumlarda bizlerle paylaşabilirsin. Başka hangi konuda videolar çekmemi istediğinizi de yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah bol takdir belgeli, teşekkür belgeli, üstün başarı belgeli, onur belgeli ve iftihar belgeli bir eğitim hayatınız olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.